Merhaba, ben Sami Paşazade Sezai. Sizlere Sergüzeşt adlı romanımı tanıtacağım. Romanda esir ticaretinin yerildiği Dilber adlı kızın cariye olarak satılması ve intiharına kadar uzanan acı tatlı olaylar romanın konusunu oluşturur. Romanın şahıs kadrosu şu şekildedir. Dilber, romanın baş kahramanıdır. Kafkasya'dan kaçırılmış çok güzel bir Çerkes kızıdır. Cariye olarak köşklere satılır. Celal Bey, Asaf Paşa'nın oğludur ve cariyesi Dilber'e aşık olmuştur. Cevher, Dilber'i İstanbul'a kaçırarak onun hayatını kurtarmaya çalışan iyi yürekli bir şahıstır. Kafkasya'dan getirilen Çerkes kızlarının esaretlerinin İstanbul'daki ilk günü esircinin evinde geçer. Küçük kızın yeni hayatının ilk sarsıntısı da bu evde yaşanır. Esircinin karısı,
Bu ikisi güzel. Bu küçük kız hastalıklı bir şeye benziyor. Buraya bunu ölsün diye mi getirdin?
"Biz de bunu 1000 liraya almadık ya, tam yüksek kaldırımdaki Mustafa Efendi'nin karısının istediği gibi bir küçük." Rengi verilmemiş tasvirin ilk renkleri böylece vurulmaya başlanır. Hastalıklı ve değersiz. Küçük kızın esircinin evinde maruz kaldığı bu sözlerin yanında yasaklar gelir. Çok gülmek, Çerkezce söylemek yasak ve bir müşteriye gidip de her ne sebepten olursa olsun beğenilmeyerek gelen esirlere 10-15 kırbaç muhakkak. Ve Dilber Mustafa Efendi'ye satılır. Zavallı Dilber sabahları erken kalkıyor, incecik şiltesini bin belayla kaldırıyor, odaları süpürüyor, kovaların içine birer parça su koyarak yukarı çıkıyordu. Bir sabah yukarısını süpürürken Atiye Hanım'ın bir oyuncakla oynadığını görünce süpürgesini olduğu yere bırakarak yanına gidip oturdu. Oyuncağa şaşkınlıkla bakarken hanımın o korkunç sesiyle "Dilber, Dilber" diye bağırdığını işiterek bulunduğu yerde kaldı. Hanım içeriye girip bu halayık parçasının kızıyla oynamak istediğini görünce Dilber'in kulağından tutarak süpürgeyi bıraktığı yere getirdi.
Sen işini bırakıp ne oynuyorsun?
Dilber bir gün yolda arkadaş olacağı Latife ile tanışır.
Sen kimin halayısın?
Hanımın.
Senin oyuncakların var mı?
Hayır, ben esirim.
Ben sana bir tane vereyim.
Bu kısacık konuşma üzerine çantasından bir bebek çıkararak Dilber'e verince mutluluk simgesini kucaklayan mutlu kimseler gibi büyük bir sevinçle aldı, yattığı odadaki dolaba sakladı. Fakat her geçen zaman evde gördüğü baskılara dayanamayıp evden kaçar.
Öyle gece yarılarında çıkan hayaletleri düşünmeden, yaramaz çocuklara gözüken umacılardan korkmadan buralara nasıl geldin yavrucuğum?
Dün gece yatakta anneciğini sayıklıyordun. Annen kimdir? Şimdi nerede? Söyle evladım.
Bilmem.
Dur sana torunumu göndereyim de beraber oynayın.
Bir iki dakika sonra odanın kapısında bir çocuk göründü. Yüz yüze baktıktan sonra yatağa doğru koşarak birbirlerinin boynuna sarıldılar. Dilber bu çocuğun okul arkadaşı Latife Hanım olduğunu yatağının yanına yaklaşıncaya kadar anlamamıştı.
Dilber, sana ne oldu?
Hiç, ben kaçtım Latife.
Niçin kaçtın?
Beni çok dövüyorlar, çok hizmet ettiriyorlar. Sonra her dakika pis Çerkez, pis halayık diyorlar. Oyun oynasam yasak. Üşüdüğüm zaman mangalın kenarına otursam taravet maşa ile elimi yakıyor. Bak koluma. Bu yatağı aşağı indirin de ben sizin esiriniz olayım. Sana su taşırım, bebeklerini giydiririm, odanı süpürürüm. Beni bırakma Latife.
Yaşlı kadın eve gidip Mustafa Efendi'nin haremiyle oturduğu odaya girince hanım ayağa kalkarak telaş ile
Ah hanım nine, başıma gelenleri sorma. Benim o murdar halayık, o pis Çerkez kaçtı.
Hayır kızım, senin cariyen kaçmadı, bendedir. Kızım, Cenab-ı Hak çocukların günahını affettiği gibi hanımların da kusurlarını affetmelidir. Size bir ricaya geldim. Biriktirdiğim 5 kese akçeyi size hediye edeyim. Siz de bana çocuğu verin.
Hanım, ne yapacaksın?
Kandil gecesi bir kuşu azat edeceğim.
Ben halayığımı kimseye satmam.
Kızım, ben de zulümden kaçarak bana sığınmış bir çocuğu kimseye vermem.
Esirim değil mi? Öldürürüm, yine de sana satmam.
Lanet olsun size. Kızım, yeryüzündeki kelebeklere uçmak için çiçekten kanat veren Cenab-ı Hak seni daima onların eline bırakır mı? Sen yine hanımına git, korkma yavrucuğum. Bundan sonra seni dövmeyecekler.
Mustafa Efendi tayini Erzurum'a çıkınca Dilber'i 65 liraya başka bir esirciye satar. Bu esirci Dilber'i daha pahalıya satmak için ona iyi bakar. Çalgı çalmayı, şarkı söylemeyi öğretir. Dilber 15 yaşına basınca 150 liraya Moda'da oturan zengin ve iyi bir müşteriye satılır. Evin oğlu Celal Bey Paris'te 6 yıl ünlü bir ressamdan resim dersleri almıştır. Dilber'i sık sık değişik kıyafetlere sokarak onu model olarak kullanır. Bu durum Dilber'e zulüm gibi geldiği için modellik yaparken ağlar. Celal Bey bundan çok etkilenir. Kızın bu duygulu halini görmek için odasına girer. Dilber odasında ağlarken uyuyakalmıştır ve elinde de Celal Bey'in resmi vardır.
Celal Bey kızın kendisine aşık olduğunu anlar. Kıza olan kendi duygularını da yoklayınca kendinin de onu sevdiğini anlar. Bir gün Celal Bey Dilber'e aşkını ilan eder. Fakir ve esir bir kız olmasına rağmen onunla evlenmek ister. Anne ve babası ise bu evliliği reddeder. Neyiniz var? Bu sabah birdenbire rahatsız olmuşsunuz. Elleriniz donmuş.
Celal'in dalgınlığından, halinin değişmesinden ne kadar endişe ediyordum. Bu hallerin hepsi bir halayın aşkından geliyormuş.
Nasıl halayık?
Ciuber.
Mümkün değil. Biz onun terbiyesine, tahsiline bu kadar çalıştığımız ve kendisine saadetini temin eden bir evlilik hazırladığımız halde bütün gayretlerimizi kendisinin geleceğini, her şeyini bir cariyenin hizmetten kirlenmiş eline mi teslim ediyor? Mümkün değil. Bu getirdiğin Dilber evimin namusunu, oğlumun istikbalini mahvediyor. Sen onu yarın getirdiğin yere bırak. Annesi oğlunu Dilber'den koparmak için bir gün gizlice Dilber'i bir esirciye satar. Celal bunu öğrenince deliye döner.
Söyle, Dilber nerede? Söylemezsen, saklarsan, billahi seni şimdi diri diri şu toprağın içine gömerim.
Siz benden ne istiyorsunuz? Ben size ne yaptım?
Celal üzüntüden yataklara düşer. Kendini toparlayamayıp beyin humması olur. Esirci Dilber'i Mısırlı zengin bir tüccara satar. Tüccarın hareminde birçok kız vardır. Dilber, tüccarın Elhamra Sarayı'nı taklit ederek yaptırdığı sarayda yaşamaktadır. Dilber, tüccara odalık olmayı reddettiği için eziyet görür, hapsedilir. Harem ağası Cevher gizli gizli Dilber'i sevmektedir.
Benim bir derdim yok. Yalnız burada oturmam. İstanbul'a gideceğim.
İstanbul'a mı? Niçin? Niçin?
Kanku.
Ah, anlıyorum, itiraf et.
Çünkü ben burada kalırsam yaşamam.
Dilber'in bu hüzünlü hali harem ağasına çok dokunur. Dilber'i hapsedildiği yerden kaçırıp vapur biletini de verip İstanbul'a göndermeyi planlar. Ancak onu kaçırmaya çalışırken merdivenden düşer ve ölür. Son desteğini kaybeden Dilber ne yapacağını şaşırmıştır. Ne sevda ne de hürriyet emeli kalmıştır. Elinde İstanbul bileti olmasına rağmen kimsesizlik ve ümitsizlik içinde kendini Nil Nehri'nin sularına bırakır.